Merhaba arkadaşlar, Efsanevi Yemekler kanalımdan ve mutfağımdan herkese selamlar. Bugün de soslu tavuk yapıyoruz. Soslu tavuğumuz için fırında, soslu tavuğumuz için bir diş sarımsağımızı kabımıza aldım. Şöyle bir çay kaşığı kadar tuz da ilave ettim. Sarımsağımızı burada güzelce eziyorum böyle. Evet, sarımsağımızı güzelce ezdim. Sıvı yağ kullanacağım. Daha kadar da sıvı yağımızı da buraya ilave ettim. Evet, bir çay kaşığı pul biber ilave ettim. Yarım çay kaşığı kimyon ilave ettim. Bir çay kaşığı karabiber ilave ettim sosumuza. Bir çay kaşığı kadar da kekik ilave ediyorum. İsteğe bağlı şöyle yarım çay kaşığı nane de ilave edebilirsiniz. Bu karışımımızı şöyle elimle güzelce karıştırıyorum. Evet, şöyle bir adet bütün tavuğumuzu buraya alıyorum. Tavuğumuzda şöyle küçük delikleri açıyorum şöyle. Hafif şuralarını şöyle. Tavuğumuzu güzelce temizledim. Yemediğimiz bölümlerini aldım bıçakla. Her tarafına bu şekilde böyle delikler açıyorum. Şu iç kısmı şöyle açtım. Sosu her tarafına dağıtıyoruz şimdi. Şöyle derilerini falan içlerini hep sürüyoruz soslarımızdan.
Şuralardan falan şöyle büyükçe bir delikleri açalım. Şöyle şu sosları oralarından falan hep akıtalım içine. Şöyle parmağımızla. Şu açtığımız deliklerden soslarımızı iyice içerisine de gitmesini sağlayalım. Evet, tavuğumuzu sosundan çıkarıyoruz, fırın tepsimize alıyoruz. Bu şekilde böyle. Şimdi jülyen doğramış olduğumuz soğanlarımız var burada. Jülyen doğramış olduğumuz soğanlarımızı da buraya alıyorum. Sosumuzun içerisine. Şöyle güzelce elimle bir burada soğanlarımızı da sosluyorum. Şimdi soğanlarımızdan tavuğumuzun şu iç kısmına, şu butlarının aralarına, şu boşluklara şöyle yerleştiriyorum. Hatta şöyle biraz şu şey etlerinin aralarına da tekrar tavuğumuzu şöyle topluyorum.
Eğer ilave etmek isterseniz patates de biraz şey yapacağım ben. Sosumuzun içerisine patateslerimizi de alıyoruz. Doğradım patateslerimizi, hazırladım. Patateslerimizi de burada sosluyoruz güzelce. Böyle bu sosumuzla. Şöyle tepsimizin etrafına isteğe bağlı dökebilirsiniz. Biber falan ilave edebilirsiniz. Evet, bu şekilde çok güzel oldu patates tavuğumuz, soslu tavuğumuz. 230 derece fırında yaklaşık 40-45 dakika güzelce kızarana kadar pişirin. Altı üstü güzelce kızarana kadar bu şekilde pişiriyoruz. Şimdi fırınımıza alalım tavuğumuzu. Evet arkadaşlar, tavuğumuz pişti. Çok güzel oldu. Deneyecek olan herkese afiyet olsun. Çıtır çıtır. Çok güzel pişmiş. Deneyecek olan herkese afiyet olsun. Buraya kadar izlediyseniz, kanalıma hala abone değilseniz abone olursanız, desteklerseniz sevinirim. Deneyecek olan herkese afiyet olsun.